Semih Varol YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir vlogla sizleri karşılıyorum. Arkadaşlar bugün eee, ev değiştirdik. Yeni evimizin oraya geldik. Ve bugün bazı yerlere gideceğiz, bir şeyler yapacağız. Ekiple birlikte güzel bir dışarıda anılarımız olacak. Alışverişler yapacağız. Ayrıyeten dışarı çıkacağız, gezeceğiz, tozacağız. Onun haricinde bazı farklı şeyler olabilir. Yemek yiyeceğiz galiba, kahvaltı yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Haydi vlogumuza devam edelim. Şu anda yeni evimizden çıktık, yerleştik. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Berat kankamız sağ olsun bizi kahvaltıcıya götürüyor. Aslında duyduklarıma göre buranın meşhur bir kahvaltıcısıymış ve güzel yemekleri varmış. Gidip göreceğiz ne olduğunu. Haydi bakalım. Beyler merhaba beyler. İstikamet neresi?
Arkamıza takıl, gerisine karışma.
Oo reis. Berat kardeşim de burada.
Takıl bize, hayatını yaşa.
Böyle buranın etrafında gördüğünüz gibi mısır ağaçları, mısır pardon ağaç demişim, mısırlıklar var. Çiçekler çok güzel. Yani yollar harika. Şuraya girip böyle fotoğraf çekmek isterim de yılan falan vardır, korkuyorum.
Merhaba.
Berat kankamız bizim Muğla'da ağırlayan kardeşimiz. Kendisi çok güzel bir insan. Zaten e, iletişim bilgilerini aşağıya bırakıyorum. Siz de buralarda villa kiralamak istiyorsanız Berat'a ulaşabilirsiniz. Şimdi Berat kardeşim bizi kahvaltıya getirdi. Berat kardeşim, öncelikle senin motorunu göstermek istiyorum. Bu arada Berat'ın güzel motoru var. Şöyle bir göstereyim. Yani motordan anlayan kardeşlerim bilirler. Bunun markası ne?
Yamaha M T yirmi beş.
Yamaha kaç? N C yirmi beş.
M T yirmi beş.
M T yirmi beş, tamam. Çok güzel. Şimdi kahvaltıya geldik. Arabalarımızı ve motorlarımızı koyduk. Girişimizi yapacağız Berat kardeşimle birlikte. Sen buranın yerlisi değil mi kanka?
Buyurun buradan gidelim. E, yerlisi değilim aslen, biz Konyalıyız. Ben de İstanbul'da doğdum, Zeytinburnu'nda. E, ama burada büyüdüm.
Zeytinburnu çocuğusun yani.
E, burada güzel işler yaptık.
Evet, güzel işler yaptın. Buralarda takılıyorsun yani. Hayatını yaşıyorsun, hayatını.
Buralarda takılıyoruz.
Yere geldik. Çok güzel bir yerde. Gölün kenarında. Girişi falan efsane. Şöyle bir etrafı tanıtalım. Gölün kenarında kahvaltılık yeri ya, mükemmel. Suyun rengi biraz değişik ama olsun. En azından esiyor burası. Bu sıcakta böyle bir yerde olmak da güzel bir şey. Şöyle bir gezelim abicim. Bak bak ne güzel yapmışlar. Altı üstü böyle. Masaların üstünde böyle. Şunların ismi ne? Ber... Bunların bir ismi vardı ya.
Kabak kanka.
Kabak değil mi bunlar? Oh my god, çok güzel ya. Aa, kuş geldi bir tane. Bu kuş... Aha, kaplumbağa. Aga kaplumbağaya bak.
Kanka vallahi bizi on numara bir yere getirmişsin. Korona selamlaşması çak. Ne düşünüyorsun?
Tamam köfte geçelim. Kanka çok açım.
Güzel, beğendin mi?
Berat helal olsun. Bizi cidden çok sağlam bir yere getirdi. Ben çok açım.
Ayda sen gel bakayım. Ne diyorsun bu duruma? Beğendin mi burayı?
Saçlarım çok kötü gözüküyor şu an ama olsun. Burası çok güzel.
Kanka sen yine şekilsin. Saçlarımız gri. Çak. Gri selamlaşması. İçen şifa mı buluyor bunlar şimdi? Vitamin buluyoruz değil mi?
Bir kış hasta olmuyorsunuz.
Antioksidan bu. Antioksidan.
Nar ve portakal suyum vardı içinde.
Evet, nar portakal doğal.
Çok güzel. Evet, şu an ekmeklerimizi görüyorsunuz. Bu ekmeklerimizle kaplumbağalarımızı besleyeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi kaplumbağalar burada. Balıklar da geliyor bu arada. Ve kaplumbağalar şu an çok attığımız için gittiler. Az önce burada bir sürü var. Nereye gitti bunlar lan?
<laughs>
Ha geldi. Bak aşağıdalar şu anda. Küçük küçük atıyoruz böyle. Afiyet olsun.
Bir tane daha yolcumuz var.
Ah geliyorlar bak, geliyor geliyor. Çete geldi. Çete geldi şu an. Afiyet olsun kaplumbağa kardeşler. Kameraman Berat'a bu arada teşekkür ederiz. Kardeşim benim.
Rica ederim.
Seviyorsun bu işi ha. Yapıyorsun bu sporu. Seni de fenomen yapacağız ha. <laughs> Kaplumbağamızı besledik. Yemeğimiz geldi. Yemeğimizi göstereceğim size. Ekip burada. Ee, Bartu lavaboya gitti. Kahvaltımız da böyle. Her şey var bak. Yemek yemeyi özlemişim ya. Yeni evimizin manzarası böyle. İnşallah burada havuza gireriz ama bak. Havuzun çok güzelliği bile buradan gözüküyor. Şu dağda da ne? Komşu, ne yapıyorsun komşu? Merhaba komşu. Komşumuz da. Aydalar, Bartular. Şöyle de bir komşumuz var. Acaba kim yaşıyor orada bilmiyorum. Şurada da komşumuz var. Karşımızda evlerimiz var. Bir ev. Bu evde yine bir hafta on gün kalacağız. Burada videolar çekeceğiz, çekimler yapacağız, canlı yayınlar yapacağız. Çok güzel şeyler bizi bekliyor. Ev beş odalı galiba. Evimizin içi böyle. Çok fazla çekmiyorum çünkü ben vlog çektim zaten önceki evlerde. Şimdi ekibim çekecek vlogları. Böyle bir evdeyiz. Umarım eğleniriz, keyif alırız. Bakalım bizi neler bekliyor. Vloga devam ediyoruz bu arada. Evet, şu anda alışverişe geldim. üç beş parça bir şey aldım çünkü kaldığımız yerde villada aynı şeyleri yemekten sıkıldık. Bir şeyler aldım böyle kendi çapımda. Şöyle mavi renk bir şey aldım. Beyaz var bir tane. Bir tane de ortada sarı renk bir. Buyurun. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi renkler bu şekilde. Umarım beğeniriz. Alışverişten sonra tekrar villaya dönüp canlı yayın yapacağız. Her gün cezalı yarışmalarımız oluyor biliyorsunuz. Bakalım bizi neler bekliyor. Ya biliyorsunuz BİM'ciyiz abi, BİM'ciyiz. BİM. Öğrencinin dostu.
İşte Neco'yu şimdi alıp gidiyoruz. Şu an Ortaca'dayız. Burası Dalyan'a yakın bir yer. Şimdi hedefimiz kahve içmek ekmek. Kahve içip kendimize geldikten sonra Dalyan'a gideceğiz villaya ve dinlenmeye geçeceğiz. Haydi arabaya binelim. Şoför Semih tekrar geçsin direksiyona.
Merhaba arkadaşlar. Ben çok bronzlaşmışım ya.
Yo bence güzel yani tenin falan.
Çok bronzlaşmışım.
Ama yaz yerindeyiz Sera şu an yani. Baksana burası Antalya, Muğla. Normal bence güneş tepemizde şu anda.
Çok bronzlaşmışım.
İstanbul durumlarını bilmiyorum da.
Ben istemiyorum bu kadar bronz olmayı. Ayda da istemiyor. Değil mi Ayda?
<laughs>
Ya of ya, ben çekmeyeceğim. Bay bay. Küstüm işte.
Küsme küsme dur, nereye
Tekrar geldim çünkü Ayda'yla barıştım. Şaka şaka beyazsın dedi bana.
Ee, nereye gidiyoruz şimdi, ne yapıyoruz?
Şu an nereye gidiyoruz?
Şu an villaya geçiyoruz.
Sanırım biraz alışveriş yapıp bir villaya geçeceğiz.
Alışverişimizi yaptık ya.
Yok öyle alışveriş değil, kahve falan almamışlar.
Ha kahve alacağız, tamam unuttum onu, pardon.
Kahvesiz olmaz.
Bence de hani mesela sabaha kadar film izliyoruz bazen, bazen müzik dinliyoruz ama kahvesiz olmaz tabii ki de.
Düt düt.
Ya böyle buradaki araba kullanan insanları çok beğenmedim bu arada.
Bartu.
Sera beni çeker misin? Bak İstanbul trafiğindeki insanlar alışmışlar ya böyle hızlı araba kullanmaya. Trafiğe de çok iyi, iyi alışmışlar. Buradakiler böyle yavaş kalıyorlar bence. O yüzden biraz değişik.
Bıdı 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 trafikte Semih böyle bıdı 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 bıdı.
Şu an Ortaca'dayız. Burası herhalde Muğla'nın ortası oluyor. Ortaca.
Hadi ya, orta cam olan ortası mı oluyormuş?
Espri çek.
Çok zekisin, çek.
Hadi konuma bakacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bir vlog devam edecek. Buralara da iyice alıştık ya. Buralardan çıkasımız gelmiyor. Artık yani burayı benimsedik. Kendi mahallemiz, kendi semtimiz, kendi ilimiz gibi davranıyoruz. İyice alıştık Muğla bölgesine, Antalya bölgesine. Ama açıkçası İstanbul'da özledim ya. İstanbul'da özlenmez mi şimdi? Aga be. Arkadaşlar bir şey diyeceğim size bakın. Şu arabanın şurası sürekli çıkıyor, tamam mı? Bak uyuz oluyorum bak. Sürekli takıyorum, sürekli çıkıyor. Neden? Neden? Bak bunun vidası falan mı çıktı acaba ya? Neco, Neco niye böyle oluyor ya? Anlamadım. Nazar mı değdi acaba? Böyle bu yapmazdı Neco. Gıcık oldum yani. Arkadaşlar şu an yanımda kim var?
Davut.
Davut bizi ziyarete gelmiş. Villamızı bulmuş. Nasıl buldum bilmiyorum ama hoş geldin dostum.
Hoş bulduk.
Peki kaç yaşındasın Davut'cum?
dokuza gireceğim yirmi beş Haziran.
Hmm, doğum günün geliyor bu arada. Şimdiden doğum gününü kutluyorum kardeşim. Bir de bizi takip ediyor musun her yerden?
Evet.
Adamsın.
Insta, Instagram olmadığı için takip edemem.
TikTok'tan ve YouTube'dan herhalde.
Hı hı.
Tamam o zaman YouTube'uma el salla. İyi ki geldin, seni seviyorum. Böyle bir çimen falan var. Burada futbol falan oynarım ben ha. Burada maç yapılır ha, sana söyleyeyim bak.
Efe şey, e, Davut da efsanedir ha.
Burada maç yaparım ben ha bak. Bu halı saha, halı saha gibi yer var burada. Kızlar erkekler maçının gerçek serisi burada yapacağım.
Sonra artık İstanbul'da oturuyorum oğlum. Beraber gidiyoruz. Gidelim oğlum.
Aa.
yirmi beşinde gidiyorum.
Keyifçi orada bak, keyifçiye bak. Keyifçi. Köşesine oturmuş bak keyifçi. Tek başına bir de keyif yapıyor bak bak. Nasıl gülüyor, nasıl sinsi gülüyor. Tatlı pardon, ne sinsi tatlı gülüyor işte.
Ben sekiz yaşındayım.
Beri e, villa turizmin içindeyiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi havuzumuz da burada ama giremiyoruz.
Onlarla falan e, yaklaşık
Ne yapalım? YouTube, TikTok, Twitter, Instagram. Tek yaptığım bu. Montaj, kurgu, video. Başka bir şey yok. Bir videonun daha sonuna geldik. Vlogumu beğendiyseniz ne mutlu bana. Eğlendiyseniz ne mutlu bana arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çekerken çok keyif aldım. Buralarda çok güzel videolar çekeceğim. Oyunlar oynayacağım. Bundan sonra söyleyeyim. Farklı videolar gelecek YouTube için. Ayrıca neler görmek istiyorsanız yoruma yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin benden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.